Kemerköy Termik Santrali'ne bu alevlerin adım adım yaklaştığını bugün canlı yayında geçtiğimiz saatler içinde de aktarmıştı. Mehmet, son durum nedir? Ulaştığı bilgisi var. Mücadele ne aşamada?
Sayın Sezer, maalesef artık alevler termik santralin içine kadar geldi. Aslında güne güzel haberlerle başlamıştık. Termik santralin olduğu noktada alevler belli bir noktada tutulmuş, havadan yapılan müdahaleyle belli bir noktada tutulmuş ve alevlerin termik santrale gelmesine müsaade edilmemiş. Ancak günün ilerleyen saatlerinde özellikle saatler 15.30'u gösterdiğinde rüzgar alevler daha doğrusu rüzgarla birlikte yeniden harekete geçti ve dakikalar içerisinde de aradaki o 500 metrelik mesafeyi aşıp termik santrale doğru ilerledi. Kemerköy Termik Santrali'nden bahsediyoruz. Yoğun güvenlik önlemleri almıştı o noktada aslında. Özellikle kazılan hendekler vardı ve yine ormana yakın kısımdaki ağaçlar 100-150 metre mesafedeydi. Ancak diğer taraftan elbette özellikle termik santral içinde de ağaçların olduğunu ifade edebilirdik. İlk başta yapılan müdahaleyle birlikte yangının, alevlerin termik santralin içine girmesine müsaade edilmedi ancak sonraki süreçte özellikle akşam saatleri karanlığın çökmesiyle birlikte arka taraftan termik santralinin arkasından tepe noktadan dolanan alevler bu kez Milas Ören yoluna yaklaştı ve o noktada termik santralin direkleri vardı. İşte şu anda o noktada yoğun bir şekilde yanma olduğunu ifade edebiliriz. Tabii aynı dakikalar içerisinde yoğun da bir müdahale var ama şöyle bir gerçek var ki maalesef şu an için termik santralde ciddi bir risk var elbette. Bununla beraber yoğun bir şekilde müdahale ediliyor. Bir kez daha belirtelim. Saatler 15.30'u gösterdiğinde aslında risk kendini göstermeye başlamıştı. Ancak itfaiye ekipleri gerek havadan gerek karadan ki bugün itfaiye ekiplerine ek olarak yangın söndürme uçakları da dahil olmuştu. Onlar da katılmıştı o yangın söndürme çalışmalarına. İspanya'dan gelen iki uçak yoğun bir şekilde sabah saatlerinde yangın söndürme çalışmalarına katılmıştı ve alevler de büyük oranda kontrol altına alınmıştı. Ancak saatler 15.30'u gösterdikten sonra yoğun rüzgarla beraber alevlerin yeniden harlanmasıyla birlikte aslında 500-600 metrelik mesafe vardı termik santralle alevler arasında. Ancak o mesafe çok kısa bir sürede maalesef aşıldı ve alevler artık an itibariyle termik santralin içine kadar gelmiş durumda. Yine akşam saatlerinde özellikle termik santralin hemen yan dibine kadar gelmiş. İşte mutfak tarafında da ufak bir tutuşmaya neden olmuş ancak orada mutfak personelinin de itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle oradaki yangın kontrol altına alınmıştı. Havanın kararmasıyla birlikte alevler özellikle tepe noktadan termik santralin arkasından dolandı. Milas Ören yoluna doğru devam etti ve o noktada termik santrale ait direkler vardı. İşte o direklerin olduğu noktada yoğun bir tutuşma söz konusu Şu dakikalarda ve elbette aynı şekilde bir müdahalenin de yapıldığını ifade etmekte fayda var. Tabii şu an halihazırda yangın devam ediyor.
Mehmet, şunu sormak istiyorum.
Yangınla birlikte müdahale de sürüyor.
Bir yandan da az önce aktardığımız canlı görüntülerdi. Yani gerçekten orada vahim bir tablo var. Şunu biliyoruz. Hava karardığı zaman havadan müdahale duruyor. Şu anda da havadan müdahale yapılamıyor değil mi? Havanın kararmasıyla birlikte evet, rüzgar terse döndü. Alevler ilerlemeye başladı 15.30'da dedin ama nihayetinde havadan müdahaleyle bir önü alınıyordu. Fakat havadan müdahale gece yapılamadığı için şu anda bu tablo karşımızda değil mi?
Çok doğru, çok güçlü bir rüzgar var aslında şu dakikalarda. Elbette havadan müdahale, özellikle akşam saatlerinde havadan müdahale çok mümkün olmuyor. Dolayısıyla özellikle rüzgarın da etkili olması ki özellikle Milas'ta siteler mevkiinde bu noktada rüzgar noktasında ki buranın yerleşimcilerinin ifade ettiği bir terim bu. Öğlenden sonra çok farklı bir rüzgar estiğini ifade ediyorlar. İşte bu noktada da bugün aslında benzer bir tablo yaşandığının altını çizelim. Benzer bir tablo yaşandı. Saatler 15.30'u gösterdikten sonra alevler harekete geçti ve gerçekten çok ciddi bir alevlenme söz konusuydu. İlk etapta yoğun bir müdahale yapıldı. Helikopterler o an uçuş gerçekleştirebiliyordu ve yoğun da bir müdahale oldu. O arada bir uçak geldi, hatta iki uçak geldi. O noktada yoğun bir söndürme çalışması yaptılar. İlk etapta aslında termik santral noktasında her şey kontrol altında gidiyordu. İlk etapta o alevlerin gelmesiyle birlikte bir ara yangın kontrol altına alındı. Hatta alevler yukarıya doğru geçmeye başlamıştı ki termik santralden uzaklaştığı anlamına geliyordu elbette o görüntüler. Ama sonraki süreçte özellikle havanın kararmasıyla birlikte rüzgar bir kez daha ters döndü ve yamaçtan aşağı doğru inmeye başladı ki Milas Ören yoluna doğru inmeye başladı. İşte o noktada da termik santralin direkt kısımları var ki işte o noktada şu anda yanma söz konusu. Elbette yol kenarından ve iç kısımdan yoğun bir müdahalenin de söz konusu olduğunu belirtelim.
Evet.
Ama şu an itibariyle şunu belirtelim ki yangın hala devam ediyor.
Aynur Hanım, acaba muhabir arkadaşımızın malumatı var mı?
Mehmet,
Önceden termik santralden infilak ihtimali olan parçalar tahliye edilmiş mi acaba?
Hidrojen boşaltıldı.
onlar boşaltıldı.
Hidrojen boşaltıldı.
Evet.
Su.
Mehmet, şimdi tabii programımıza devam ediyor. Konuklarımızdan hukukçu Sayın Rahim Er de patlama ihtimali olan bütün unsurlar tahliye edildi mi sorusunu yöneltti.
Evet, öyle bir şey varsa izah edilsin yenge.
Bunu aktarmıştık ama sen de bir lütfen o yani termik santralde bütün önlemler alınmıştı. Kısaca bir onu da özetlersen iyi olur.
Tabii şöyle ifade edelim. Aslında günler öncesinden o noktada güvenlik önlemleri alındığını ifade etmiştik. Özellikle Termik santrallerdeki hidrojenlerin boşaltıldığını belirtmiştik. Yine aynı şekilde güvenlik önlemleri kapsamında hendekler kazıldığını da ifade etmiştik ve bugün itibariyle alevlerin artık yoğun bir şekilde yaklaşmasıyla birlikte personeller de tahliye edilmişti ki o anları canlı olarak ekranlara getirmiştik ve şunu da belirtmekte fayda var. Özellikle termik santraller noktasında alınan önemli önlemlerden bir tanesiydi ki o hem personellerin tahliye edilmesi hem de içerideki hidrojenlerin daha önceden tahliye edilmesi ve onunla birlikte mevcut depolara su doldurulması da söz konusu olmuştu. Bu noktada yoğun güvenlik önlemleri almıştı. Aslında daha önce yapılan açıklamalardaki makamlardan yapılan açıklamalarda gerek belediyeden gerek diğer makamlardan yapılan açıklamalarda bir patlama ihtimali